Tanrıverdi. Bugün gene bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Peki bugünkü yayınımızda, bugünkü canlı yayınımızda neden bahsedeceğiz? Bugünkü canlı yayınımızda da gene çocuklarla ilgili önemli bir konudan bahsedeceğiz. Hem çocukların hem de anne babaların işte sıkça merak ettikleri bir konudan bahsedeceğiz. Nedir bu konu? İshalden biraz bahsedelim dedik. İshal, kusma, bağırsak enfeksiyonu ya da Latince ismiyle gastroenterit. Dolayısıyla bugünkü canlı yayınımızda da e, mümkün olduğunca işte ishal, kusma, bağırsak enfeksiyonu ve gastroenteritlerden biraz bahsedeceğiz. Ee, gene e, şey, peki burada nelerden bahsedeceğiz? İşte tiplerinden biraz bahsedeceğiz. Yani gastroenterit ya da bağırsak enfeksiyonu ya da ishalin tipleri nelerdir? Hangi tipte ishaller vardır? Kronik ya da uzamış ishal biz hangi durumlara diyoruz? Ee, hangi durumlara kronik ya da ishal, e, uzamış ishal deniliyor? E, nedenleri nedir? Yani ishallere neden olan durumlar nelerdir? İshallerin tipleri nelerdir? İshalde olan bir çocukta ya da yetişkinde e, evde neler yapılabilir? E, hastaneye gittiğinizde genellikle hangi tahliller, hangi tetkikler yapılabilir? Bu tahliller ve tetkikler ne işe yarar? E, ve gene ishalde e, tedavide e, neler uygulanır? İshal tedavisi için neler yapılabilir? E, hastanede neler yapılabilir? Genel olarak ishalle ilgili e, hastalarımızdan bize gelen soruları mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışacağız. Ama yine en başta söylediğim gibi sizin de e, canlı yayına katılan e, izleyicilerimizin de soruları olursa alta yazarlarsa hem ishalle ilgili hem çocuk sağlığı ve hastalıklarla ilgili ya da diğer sağlık konularıyla ilgili sorular olursa mümkün olduğunca elimizden geldiğince bunları cevaplandırmaya çalışacağız. Şimdi yavaş yavaş e, konuya geçelim. E, baştan e, söylediğimiz gibi neden bahsedeceğiz? İshalden bahsedeceğiz. E, ishal nedir? İshal Latince ismiyle gastroenterit ya da işte bağırsak enfeksiyonu, aslında bunların hepsi hemen hemen aynı şeyleri tarif ediyor. E, ishal dediğimiz durum e, çocuğun dışkılama sayısının artması, yetişkinler için de aynı şeyi söylüyoruz. Dışkılama sayısının artması ve dışkılamanın kıvam olarak yumuşak hale gelmesi olarak tariflendirebiliriz. Bunu söylediğim gibi bağırsak enfeksiyonu ya da Latince ismiyle gastroenterit olarak da e, tarif edebiliriz. E, peki hocam e, ishali hangi gruplara ayırabiliriz? İshal dediğimizde hangi gruplara ayırmamız gerekir ishalleri? Aslında ishalleri temelde iki gruba ayırabiliriz. Nedir bu iki grup? Birinci grup enfeksiyöz ishaller dediğimiz enfeksiyonların neden olduğu ishaller ya da gastroenteritler dediğimiz birinci grup ki biz bugün daha çok çoğunlukla bunlardan bahsedeceğiz. Ama ikinci gruptan da gene biraz bahsedeceğiz. İkinci grup ishaller nelerdir? İkinci grup ishaller ise enfeksiyon dışı nedenlere bağlı ortaya çıkan ishallerdir. Dolayısıyla ishal ya da bağırsak enfeksiyonu dediğimiz durum aslında e, enfeksiyonlara bağlı ortaya çıktığı gibi enfeksiyon olmadan da olabilir. Aslında burada bir soruda cevaplandırmış oluyoruz. Nedir? Bize sık gelen sorulardan bir tanesi. Hocam işte ishal durumunda illa bir enfeksiyon var mıdır? E, ishal olması için illa bir bağırsak enfeksiyonu olması gerekir mi? Yoksa bağırsak enfeksiyonu olmadan da çocuklarda, yetişkinlerde ishal tablosuyla karşı karşıya kalınabilir mi? Evet, yani bazen enfeksiyon dışı nedenler de ishale neden olabilir. Dolayısıyla sadece enfeksiyonlar ishale neden olmaz. E, şimdi öncelikle birinci gruptan bahsedecek olursak hocam, e, enfeksiyonla bağlı ishal dediniz. Bu enfeksiyonların tipleri var mı? E, evet, bunların tipleri var. Bunların tiplerini bilmenizde de fayda var işin açıkçası. Hem çocuğunuzun sağlığı hem de kendi sağlığınız açısından. E, üç gruba ayırabiliriz ishalleri. Temelde enfeksiyona bağlı olan ortaya çıkan ishalleri üç grupta inceleyebiliriz. E, nedir bu ishal, e, enfeksiyona bağlı e, ishal tipleri? E, viral enfeksiyonlar, e, bakteriyel enfeksiyonlar ve paraziter enfeksiyonlar olmak üzere ishaller ya da gastroenteritleri aslında enfeksiyonlar içerisinde üç gruba ayırabiliriz. Dolayısıyla e, ishalleri e, enfeksiyon olarak baktığımızda viral enfeksiyonlar, bağırsak e, bakterilerin neden olduğu ishaller ya da parazitlerin neden olduğu ishaller olarak üç grupta ayırabiliriz. Peki bunların özellikleri birbirinden farklı mıdır? Bunlar birbirinden değişik midir bu gastroenterit nedenleri? Ee, şimdi bunlar tabii ki birbirinden farklı benzer özellikleri de var ama ayrı ayırabileceğimiz farklılıkları da var. Şimdi bir kere viral ishaller ya da viral gastroenteritler dediğimizde, şimdi viral enfeksiyonlar genel olarak artık toplumda bunu az çok biliyor. Viral enfeksiyonlar genellikle daha nasıl söyleyeyim hafif enfeksiyonlardır. Viral enfeksiyonların çoğunu vücudumuz, bağışıklık sistemimiz viral enfeksiyonları çoğunlukla kendi kendine yenebilir. Dışarıdan bir desteğe, dışarıdan bir destek tedavisi, dışarıdan bir tedaviye gerek kalmadan çoğu zaman viral enfeksiyonlar çözülür. Dolayısıyla viral ishaller ya da viral gastroenteritler dediğimizde aklımıza bu gelebilir. Yani bir çocuğunuz bir viral ishal, viral gastroenterit geçiriyorsa bu büyük ihtimalle çocuğunuzun bu bağırsak enfeksiyonu, bu gastroenteriti kendi kendine yenebileceği anlamına gelir. Bu büyük ihtimalle bu çocuğun herhangi bir antibiyotik tedavisi ihtiyacı duymadığı anlamına gelir. E, dolayısıyla söylediğimiz gibi viral enfeksiyonlar, yani viral ishaller ve viral gastroenteritler diğer e, enfeksiyonlara göre, diğer parazitler ve bakteriyel ishallere göre daha hafif seyirli, seyirlidir. Ve bunlar genellikle e, bağışıklık sistemi bunları daha hızlı şekilde iyileştirir ve bunlar daha hızlı şekilde iyileşirler. Viral ishallerin e, semptomları da genellikle diğer bakteriyel ve paraziter ishallere göre daha hafiftir. Nasıl yani? E, mesela viral ishallerde ateş genellikle e, olmaz. E, olsa bile hafif seyirlidir ya da fazla sürmez. Yani bir iki gün içerisinde kendi kendine genellikle bu viral e, enfeksiyonların neden olduğu ishallerde ateş genellikle bir iki gün içerisinde e, azalır. E, e, genellikle gene ikinci bir nokta su ishal genellikle sulu ishal şeklindedir. Gene viral enfeksiyonların neden olduğu durumlarda biz aslında, aslında çoğu zaman kanlı ishal dediğimiz durumla karşı karşıya kalmayız. E, eğer kanlı ishal varsa bir çocukta ya da yetişkinde bu büyük ihtimalle onun o, o ishalin viral olmadığı başka bir nedenin olabileceği düşündürür. Dolayısıyla viral enfeksiyonlara bağlı ortaya çıkan ishallerde söylediğimiz gibi bir, genellikle ateş yoktur ya da hafif seyirlidir. Bir iki gün içerisinde kendi kendiliğinden iyileşir. İkincisi de genellikle ishal sulu ishal şeklindedir. Kanlı ishal gene çok görmeyiz. Ee, söylediğimiz gibi bu şekilde e, ishalleri anlatmaya devam edeceğiz. Hem çocuklarda hem de yetişkinlerde görülen ishal vakalarını, tiplerini. Ama söylediğimiz gibi çocuk sağlığı ile ilgili ya da başka sağlık konularıyla ilgili ya da kendi sağlığınızla ilgili sorular olursa e, gene canlı yayın sırasında yorum olarak yazarsanız onları da mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışacağım. Bunu tekrar söylemiş olayım.
Evet, söylediğimiz gibi yani viral ishaller genellikle hafif seyirlidir. Peki hocam viral ishallerde kusma olabilir mi? Ee, tabii ki viral ishallerde de diğer ishal tiplerinde olduğu gibi bulantı, kusma e, olabilir. E, dolayısıyla ancak bir farkı vardır. Viral enfeksiyonlarda ortaya çıkan, viral enfeksiyonlarda ortaya çıkan e, ishallerde genellikle kusma uzun sürmez. Genellikle bir gün yirmi dört saat, otuz altı saat civarında sürer ve hızlı şekilde biter. Diğer ishallerde bu bulantı kusma meselesi daha uzun sürebilir. Bir soru gelmiş. Abi sen nerelisin? Konuyla alakasız ama <laughs> soru söylenmiş madem Cihan Bey sormuş, sorayım. Erzincanlıyım. Abi sürekli hapşırma nöbetleri var, ne yapmam gerekiyor? Bu tabii konudan bağımsız bir soru olmuş, hapşırma nöbetleri. Hapşırma nöbetleri genellikle alerji belirtisi. Yani bir çocuk ya da yetişkin sürekli olarak hapşırıyorsa, sürekli olarak burnu akıyorsa, bu özellikle bahar aylarında oluyorsa, işte e, sonbahar, ilkbahar gibi özellikle ilkbahar aylarında daha çok olur polenlerden dolayı. Bu o kişinin alerjik olduğunu gösterir. Aslında alerji hemen hemen çoğu insanda az ya da çok miktarda vardır. Bu çok kafaya takılacak bir konu değil. Ancak bazı insanlarda alerji semptomları, alerji belirtileri o kadar çok olur ki kişinin yaşam kalitesini etkiler. Dolayısıyla eğer günde birkaç sefer hapşırıyorsanız e, bu çok önemli bir şey değil. Bunu çok hani kafaya takmanıza gerek yok. Ancak hapşırmak e, hapşırmak sizin hayat kalitenizi etkiliyorsa, hayat kalitenizi etkileyecek derecede yoğun bir şekilde hapşırıyorsanız o zaman e, tabii ki bir çocuk e, yetişkinseniz işte dahiliyeye, alerji doktoruna, çocuk çocuğunuz hapşırıyorsa da e, çocuk doktoruna gidebilirsiniz. Bu durumda eğer gerekli görülürse e, bu mevsim geçişlerinde, bahar aylarında size e, bu adamda e, alerji ilaçları verilebilir. E, gene Sakin Hanım selam demiş. Biz de buradan selam diyelim. E, Kadın uyuyor, canlı yayın açıyor, izlenme sayısı yüzlerce. Evet, yani bu Mustafa Bey'in e, bize bir şeyi burada. Tabii evet, ben e, uyu, canlı yayın açtığımda genellikle izlenme sayım yüzlerce olmuyor. Doğru, haklısınız. Herhalde bir yerde bir eksiklik yapıyor olabiliriz ama gene de elimizden geleni yapmaya e, çalışalım. E, çalışıyoruz öyle diyeyim. E, on beş yirmi arası hapşırıyor. Şey, evet, yani bu sizin aslında alerjinizin e, fena olmadan orta şiddette bir alerji olduğunuzu gösterir. Tabii burada neye karşı alerji olduğunuz önemli. Mesela toza karşı alerjiniz varsa evde mümkün olduğunca tüylü şeylerden uzak durmanız, halıların mümkün olduğunca yünlü olmaması önemli olabilir. Odanızda yünlü halı bulundurmamanız önemli olabilir. Çevrenizde yünlü şeyler, peluş oyuncaklar, işte içerisinde toz barındırabilecek şeylerden uzak tutmanız sizin hapşırmalarınızı azaltabilir. Evin iyi temizlenmesi gene hapşırmalarınızı azaltabilir. Bir de hava temizleyen bazı cihazlar var. Evin odadaki tozu ve filtreleyen. Onlar da gene bu anlamda size yardımcı olabilir. Ee, gene Mustafa Bey çok faydalı bilgiler var. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Biz Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Ee, Allah sizden de razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. Ee, Gamze Hanım ne demiş? Abi mesela sıcak su tenime deyince kaşınıyor. Sebebi ne olabilir? Aslında bu e, alerji tiplerinden bir tanesi olabilir. E, çünkü alerji, birçok şeye karşı alerjiniz olabilir. Polene karşı, toza karşı, gıdalara karşı, işte ne bileyim ne bileyim işte çerezlere karşı, süte karşı, yumurtaya karşı, İşte kapalı paket ürünlere karşı alerjiniz, kakaoya karşı alerjiniz olabilir. Ancak alerjimiz sıcağa ya da soğuğa karşı da olabilir. Bazı insanların mesela soğuğa karşı alerjisi vardır. Soğuk havaya girdiklerinde, soğuk denize girdiklerinde, soğuk suya girdiklerinde kaşıntı ve döküntü olabilir. Bazı insanlarda da tam tersi sıcağa karşı bir alerjik bir reaksiyon gösteriyor olabilir. Gamze Hanım'da olduğu gibi bu insanlar da işte sıcak suyla temas ettiklerinde, işte sıcakla karşıladıklarında vücutlarında döküntü, kaşıntı, alerji, ürtiker gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla Gamze Hanım'ın bu şekilde olması da e, sıcakla bir alerjik bir reaksiyon gösterdiğin göstergesi olabilir. Bu durumda Gamze Hanım'ın tabii mümkün olduğunca e, sıcaktan e, sakınmasında fayda var, öyle söyleyebiliriz. Abi bazen gözlerim kamaşıp yanıyor, nedeni ne olabilir? Ee, tabii bu da gene gözlerde kam, işte kaşınma, sulanma, işte yanma hissi, bunlar gene alerji belirtisi olabilir aynı şekilde. Ama bazen göz problemlerinin, göz bozukluklarında durum nedeni bir belirtisi olabilir. Dolayısıyla bununla birlikte eğer görmeyle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, bulanık görme, uzağı görememe, yakınlığı görememe gibi şikayetleriniz varsa mutlaka bir göz doktoruna gitmenizde fayda olacaktır. Ee, Emirhan Bey çok sağ olun hocam demiş. Ben de teşekkür ediyorum. King Tom adımı okur musun demiş. King Tom, yani Kral Tom herhalde e, okumuş oldum. E, Tom'a da burada sevgiler gönderelim. Gamze Hanım da teşekkür etmez. Biz teşekkür ediyoruz. Evet, söylediğimiz gibi yani sorular mümkün olunca alt yazarsanız gördüğünüz gibi bütün soruları cevaplandırmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Her ne kadar şu aşamada yüzlerce izleyicim olmasa da var olan izleyicilerimi kırmamaya çalışıyorum. E, biz de böyle bir şey yapmış olalım diyelim. E, neden bahsediyoruz konu olarak? Konu olarak söylediğim gibi ishallerden bahsediyoruz daha çok ama soru olarak başka konularda soru gelirse tabii ki onları da cevaplandırmaya çalışıyorum. İshallerle ilgili e, sizi tanımak isteriz demiş. Az önce tanıttım yani başlangıçta ama tekrar tanıtayım. İsmim Mahir Tanrıverdi. Çocuk doktoruyum. E, aslında çocuk hekimiyim. E, burada da mümkün olunca sağlıkla ilgili, çocuk sağlığıyla ilgili videolar paylaşmaya çalışıyorum. Sağlıkla ilgili soruları alt kısma yazarsanız da Emirhan Bey gene cevaplandırmaya çalışırım. Onu da gene söylemiş olayım. E, ishallerden bahsetmiştik. Viral ishallerden bahsettik. Dedik ki ishalleri enfeksiyona, yani enfeksiyonların neden olduğu ishalleri üç gruba ayırabiliriz. Viral ishaller, bakteriyel ishaller ve paraziter ishaller diye. Viral ishallerden biraz bahsettik. Daha hafif seyirli ishallerdir. Daha hızlı düzelirler. İşte ateş çok yapmazlar. Bulantı, kusma genellikle bunlarda kısa sürer. Yani bir gün, bir buçuk gün içerisinde viral enfeksiyona bağlı e, ishallerde bulantı, kusma hızlıca düzelir. E, kanlı ishal genellikle yapmazlar. Genellikle sulu ishal yaparlar. E, viral enfeksiyonlara bağlı ishallerden böylece bahsetmiş olduk. Mesela ne var viral ishallerden meşhur olan, çocuğu olanlar genellikle bilir. Ee, onu söyleyeyim. Rota ishali mesela. Rota ishali çok meşhurdur Türkiye'de. Aa, işte anne gelir, aa çocuğum rota olmuş. Aa işte bizim çocuk rota olmuş. Çocuğu hastanede yatırdılar. İşte çocuğumuza tahlil yaptılar. Tahlilde rota çıktı, adeno çıktı. İşin, işin açıkçası bu tahlil meselesini de çok anlamış değilim bir çocuk doktoru olarak. Yani e, rota çıkabilir tahlilde ya da adeno çıkabilir. Daha sonra dolayısıyla ishal etkenlerin hangisi çıkarsa çıksın viral enfeksiyonlar içerisinde kakada herhangi bir tedavi vermiyoruz. Yani rota da çıksa özel bir tedavi uygulamıyoruz. E, adeno da çıksa özel bir tedavi veriyoruz.
Uygulamıyoruz viral ishallerde. Viral enfeksiyonlarda, viral enfeksiyonlara bağlı ishallerde sadece sıvı desteği verebiliyoruz. Yani çocuk ağızdan alabiliyorsa bu sıvıyı ağızdan veriyoruz. Yok ağızdan alamıyorsa damar yolundan veriyoruz. Dolayısıyla aslında e, ailelerin şunu bilmesi gerekiyor ki tahlilde viral bir etken çıktığında, bu isterse rotavirüs olabilir. Yani bir virüs çıkıyorsa ya da bir adenovirüs çıkıyorsa bu da bir virüs. E, bu tür yani virüslerin neden olduğu ishallerde özel bir tedavimiz yok. Bunlara sadece sıvı desteği veriyoruz. Dolayısıyla tanıda adenovirüs çıkması ya da rota çıkması e, çok da bir şey fark etmiyor. Önemli olan, olan burada sıvı desteğinin sağlanması. Çünkü bunlar genellikle başka sıvı desteği dışında bir tedaviye ihtiyaç duymuyorlar. Bu şekilde toparlıyorlar. E, rotavirüsle ilgili gene bilmemiz gereken, gene çocuğu olan aileler bilebilir. Rotavirüsün aslında bir aşısı var. Hani her, her ne kadar Türkiye'de şu anda rutin prosedür olarak daha e, şey, aşı protokolüne girmemiş olsa bile özel olarak insanlar onu eczaneden satın alıp küçük çocuklarına, özellikle e, üç ay öncesi, dört ay öncesi çocuklarına e, bu aşıyı alıp yaptırabiliyorlar. Bu aşılar eczanede satılıyor. Doktorunuzla görüşürseniz, sizi ta- e, takip eden çocuk doktorunuz ya da aile hekiminizle üç ay öncesi çocuklarda işte bu aşıları alıp başlayabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Bu aşıyı yaptıracaksanız çocuğunuzun üç buçuk ayın altında olması gerekiyor. Genellikle üç buçuk ay geçmiş olan çocuklarda rotavirüs aşılamasına başlamıyoruz. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla hani ne zaman çocuğumuza rotavirüs aşısı yaptırabiliriz diye soracak olursanız, rotavirüs aşısı çocuklarda ilk dozunun, birinci dozunun genellikle üç buçuk ayın altındayken yapılmış olması gerekiyor. Eğer çocuğunuz dört beş ayla geçtiyse genellikle ondan sonra artık rotavirüs aşısının yapılması önerilmiyor. Rotavirüs aşısıyla böyle bilgi vermiş olabilir. Rotavirüs aşısı söylediğim gibi ishal aşısıdır. Rota virüsüne karşı oluş, geliştirilmiş bir ishal aşısıdır. Neden rotavirüse karşı bir aşı geliştirilme ihtiyacı duyulmuş onu da söyleyelim. Çünkü rotavirüs çocuklarda en sık e, e, ishal neden yapan etkenlerden bir tanesi. Bu nedenle ona karşı bir aşı geliştirilmiş durumda. Onu da ağızdan çocuklara damlatarak genellikle uyguluyoruz. İki tane tipi var. Bir tanesi iki doz olarak uygulanıyor. Yani iki ay arayla iki doz. Diğeri de iki ay arayla genellikle üç doz olarak uygulanıyor. Cihan Bey teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ediyorum. Hocam oğlumda kabızlık var, on iki yaşında, çoğunlukla böyle, ne yapabiliriz? Şimdi kabızlık tabii önemli bir hastalık. Bundan da gene bahsetmemizde fayda var. Şimdi kabızlıkla ilgili önemli noktalardan bir tanesi, bir kere abur cuburlar çok kabızlık yapar. Yani çikolata, dondurma, bisküvi, paket ürünler. Dolayısıyla kabızlık problemi, yani normalde de paket ürünleri çok sevmiyorum. Çok sağlıklı şeyler değiller. Normalde de çok tüketilmemesinde fayda var. Ama özellikle kabızlık sorunu yaşıyorsanız siz ya da çocuğunuz fark etmez kim kabızlık sorunu yaşıyorsa onlara tavsiyemiz mümkün olduğunca paket ürünlerden uzak durmaları gerekir. İkincisi gene süt, bazı insanlarda kabızlık yapabilir süt tüketimi. Dolayısıyla eğer süt tüketimi yoğunsa süt tüketimini biraz azaltmak ya da süt yerine yoğurt ya da işte kefir gibi daha probiyotik içerikli kalsiyumlu gıdalar tüketmeye yönlendirebiliriz. Çünkü süt tüketimi de bazen kabızlığı arttırabiliyor. Dolayısıyla beslenmede bunlara dikkat etmek gerekiyor. Peki başka nelere dikkat etmek gerekiyor? Mümkün olduğunca katı değil sıvı şekilde çocuğunuzun beslenmesinde fayda var. Yani işte çorbalar daha çok tüketmesi gerekir. Meyve, sebze, posalı gıdalar daha fazla tüketmesi çocuğunuzun ishal, kabızlığının düzelmesi anlamında faydalı olacaktır. Bunun dışında eğer Biliyorsa işte böyle kısmi acı gıdalar nedir? İşte hafif acı turşu gibi, anlatabildim mi? Hafif acı işte salatalık ya da biber turşusu gibi şeyler de bağırsak pasajını hızlandırmaya bu anlamda yardımcı olacaktır. Bu, bunlar da çocuğunuza e, kabızlığının düzelmesi için e, yardımcı olur. Dolayısıyla gene kabız olan insanlarda da probiyotik gıdaları tüketmelerini öneriyoruz ve mümkünse yiyebiliyorlarsa böyle hafif acı turşu, hafif acı biber turşusu, salatalık turşusu gibi şeyleri söyle, e, yemelerini öneriyoruz. Burada söylerken akşam saatleri herhalde ben de acıktım. Benim de canım turşu çekti işin açıkçası. Ee, başka kabızlıkla ilgili ne önerilerde bulunabiliriz? Ee, kabızlıkla ilgili başka bir önerimiz tabii mümkün olunca yemeklerine yağ, özellikle de zeytinyağı konulması. Zeytinyağı genellikle kabızlığın önlenmesi için o, e, önemli noktalardan bir tanesi. Ancak işin açıkçası kabızlıkla ilgili en önemli noktayı <laughs> sona sakladım. Bunu söyleyeyim yani. En önemli nokta nedir? Yani bir çocuğun ya da bir yetişkinin kabızlığının düzelmesindeki en önemli nokta, aslında ki en önemli nokta tuvalet alışkanlığının değişmesidir. Neden? E, çünkü e, kabızlık genellikle tuvaletin tutulmasıyla olur. Nedir? İşte bir çocuk ya da bir yetişkin işte e, bazen işte tatile gidebilir. E, orada tatildeki işte tuvaletleri e, hijyenik bulmayıp kakasını tutabilir. Ya da bir çocuk okulda kakasını yapmak istemeyebilir, tutabilir. Ya da oyun oynadığı için kakasını tutabilir. Eğer bir kişi kakasını bir gün iki gün tutarsa o kaka içeride kalır, sertleşir. Sertleştiği zaman da bu kişi çocuk olsun yetişkin olsun kakasını yaptığında canı yanar. Canı yandığında da gene bu kakasını yapmak istemez. Gene bir gün iki gün gene bu kakayı tutabilir. Bu böyle kısır döngüye döner. Dolayısıyla biz kabızlı olan insanlara mutlaka her gün yemeklerden sonra sabah akşam, sabah öğlen akşam tuvalete gidip kakasını yapmaya çalışmasını öneriyoruz. Her gün mutlaka bir ya da iki kez tuvalete gitmesini öneriyoruz. Çünkü bu alışkanlığı değişmezse, her gün tuvalete gitmeyi öğrenmezse genellikle kabızlık alışkanlığı da düzelmeyecektir. Dolayısıyla kabızlık için şunu söyleyebiliriz. Kabızlık aslında bir hastalıktan daha çok, daha ziyade bir alışkanlıktır diyebiliriz. Kabızlı olan kişinin bu alışkanlığını düzeltmesi için mutlaka günde bir ya da iki kez tuvalete giderek tuvaletini yapma alışkanlığını kazanması gerekiyor. Bunu da kabızlık açısından belirtmiş olalım. Bunun dışında tabii ki kabızlık için kullanılan ilaçlar var. Fitil şeklinde kullanılan, popodan uygulanan ya da ağızdan alınan şuruplar var. Ama tabii bunları buradan bahsetmemiz doğru değil. Bunları eğer e, şikayetler devam ederse gittiğiniz doktorunuz, çocuk doktorunuz, aile hekiminiz size uygun görürse bu ilaçları verecektir. E, bunlar da tabii ki uygun görülürse kullanılabilir. Kabızlıkla ilgili böyle bir açıklama yapmış olalım. Ee, gene Emirhan Bey ne demiş? Hocam e, neden sizin gibi doktorlar yok? Hepsinin burnu havada, hiç yardımcı <laughs> olmuyorlar. Ee, bir şey diyemiyorum bu konuda. İnşallah <clears throat> yani daha e, alçak gönüllü doktorlarla karşılaşırsınız diye ümit ediyorum. Ee, öyle söyleyeyim. E, ne yazık ki tabii ki her meslekte olduğu gibi bizim mesleğimizde de e, sıkıntılı, problemli insanlar olabiliyor. Bir şey diyemiyorum. Tabii meslektaşlarımın önemli bir kısmı, büyük bir kısmı e, işini düzgün şekilde yapmaya çalışıyor diyebilirim ama ne yazık ki sıkıntılı, problemli insanlar da var. Onunla ilgili de işin açıkçası tabii ki Emirhan Bey'in haklı olduğu durumlar var.
Ee, gene Pınar Hanım ne demiş? Peki hocam ev yoğurdu ve ayranı çok tüketiyor. Bunlar kabızlık yapar mı? İşin açıkçası normalde yoğurt ve ayran probiyotik gıdalardır. Dolayısıyla çok kabızlık yapmasını beklemiyoruz. Ancak ne zaman kabızlık yapabilir? Bazı insanların altta yatan laktoz ya da özellikle süt alerjisi gibi, gıda alerjisi gibi durumları olabilir. Eğer çocukta altta yatan bir gıda alerjisi, süt alerjisi gibi bir şey varsa o zaman yoğurt ve ayran e, şey yapabilir. Yani kabızlığı arttırabilir. Yoksa normal şartlarda arttırmaz. Ama tabii çocuğunuzun tabii şu anda ben buradan e, bir alerjisi olup olmadığını bilemem muayene etmediğim için. Ancak eğer çocuğunuzda bir süt alerjisi, gıda alerjisi şüphesi varsa o zaman tabii düşük ihtimal de olsa yoğurt ayran da kabızlığı arttırma ihtimali var ama bu çok düşük ihtimal. Normalde süt daha çok kabızlık arttırır. Yoğurt ve ayranın kabızlığı arttırmasını işin açıkçası çok fazla beklemiyoruz. Ee, bunu da söylemiş olayım. Ee, bunun dışında bir soru var mı diye bakıyorum. Bunun dışında evet, kabızlıkla ilgili bir soru yok. Biz e, neden bahsediyorduk? Gene e, şeyden, e, gastroenteritlerden yani ishal ve kusmadan e, bahsediyorduk. E, ishal ve kusmaya devam edelim. Şimdi viral ishallerden yani viral enfeksiyonlardan genel olarak bahsettik. E, şimdi biraz da şeyden bahsedeceğiz. E, bakteriyel ve paraziter ishallerden bahsedeceğiz. E, Bakteriyel ve paraziter ishaller e, ikinci grup olarak yani enfeksiyonun diğer grubu olarak e, tanımlandırabiliriz. E, şimdi şeyler... E, viral ishaller daha hafif seyirli ishaller. Oysa ki bakteriyel ya da paraziter enfeksiyonların neden olduğu ishaller daha ağır seyreder. Genellikle ishallerin çok büyük bir kısmı şanslıyız ki şeylerden oluyor. E, viral ishallerden oluyor. Burada tabii Pınar Hanım bize teşekkür etmiş. Biz Pınar Hanım'a teşekkür ediyoruz dinlediği için. E, şimdi ishallerin çoğunluğu viraller, viral enfeksiyonlardan oluyor. Bu tabii iyi bir şey. Neden? Çünkü viral enfeksiyonlar genellikle daha hafif, kendi kendine iyileşiyor. Dışarıdan bir tedaviye gerek kalmıyor. Ancak parazitlerin ya da bakterilerin neden olduğu ishaller öyle değil. Parazitlerin ya da bakterilerin neden olduğu ishaller daha ağır seyirli oluyor ve bunlar genellikle tedavi etmek gerekiyor. Ee, şimdi bakterilerin ya da parazitlerin neden olduğu ishallerde viral ishallerden farklı olarak neler görebiliriz? Bir kere birincisi ishal daha çok sulu olmaktan daha çok kanlı ishal karşı karşıya kalıyoruz. Yani bir çocuğun ishalinde kan varsa bu büyük ihtimalle bakteriyel ya da paraziter bir ishal olabilir. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmek ve tedavisini buna göre planlamak gerekir. E, İkincisi eğer kusma çok şiddetliyse bu da gene bakteriyel ya da paraziter bir durum olur. Kusma uzun sürüyorsa, ikinci, üçüncü gün kusma hala geçmiyorsa, devam ediyorsa, çocuk genel olarak halsiz bitkinse bu da gene bakteriyel ya da paraziter bir ishalin varlığını e, gösterebilir. E, yeni katılan arkadaşlar var. İsmail Bey, e, Ramil İsmailov katılmış. O da selam diyor. Ona da selam diyelim. E, dolayısıyla söylediğim gibi yani şiddetli bir tablo varsa, yani kusma yoğunsa, uzun sürüyorsa, ateş, yüksek ateş varsa, kanlı ishal varsa e, bunlar genellikle ishalin bakteriyel ya da paraziter bir ishal olduğunu gösterir. Bu durumda tabii ki çocuğun muhtemelen e, daha ciddi değerlendirmeye ve tedaviye ihtiyacı olabilir. Böyle bir durumda ne yapmak gerekir? Şimdi hafif ishali varsa çocuğunuzun sadece İşte günde birkaç kez ishali varsa, kusması çok yoksa, beslenmesi ise, sıvı alımı ise ona yapacağınız tek şey mümkün olduğunca evde bol sıvı vermek. Abur cuburları hemen kesmek. Çünkü abur cuburlar yani işte paket ürünler, çikolatalar, dondurmalar bunlar genellikle ishal arttırır. Bunları kesmek, bol sıvı vererek çocuğu evde takip etmek. Ama çocuğunuzun e, kusmaları çoksa, düzelmiyorsa, ateşi yüksekse, kakasında kan gördüyseniz bu durumda bakteriyel ya da paraziter bir enfeksiyon olabilir. Bu durumda mutlaka çocuk doktorunuza gitmenizde fayda olacaktır. Çocuk doktoru böyle bir durumda ne yapabilir? Böyle bir durumda çocuk doktoru sizden tahliller isteyebilir. Ne gibi tahliller? Bunlardan bir tanesi kan tahlilleri. Kan tahlillerinde nereye bakacak? Enfeksiyon değerlerinize bakacak. İşte hemogram bakacak. Hemogramdaki lökosit sayısına bakacak. İşte C R P dediğimiz enfeksiyon değerine bakacak. Sedimentasyon bakabilir. Eğer hemogram ve C R P değerlerinde yani enfeksiyon değerlerinde bir artış yoksa bu genellikle viral enfeksiyon gene olduğunu düşündürür ki ve bu iyi bir şey. Ancak eğer C R P'si yüksekse, hemogramda lökosit sayısı çok yüksekse bu durumda çocuğunuzun bakteri ya da parazite bağlı bir ishal enfeksiyonu geçiriyor olabilir. Bu durumda ne yapılabilir? Kaka tahlili yapılır. Kaka tahlilinde bakteri mi, parazit mi var mı yok mu diye kaka direkt bakıyor ve kültüre gönderilerek araştırılır. Eğer kaka tahlilinde çocuğunuzun e, kakasında bakteri görülürse bu durumda tabii çocuğunuzun antibiyotiğe ihtiyacı olabilir. Eğer parazit görülürse de parazit ilacına ihtiyacı olabilir. Buna tabii ki karar verecek sizi takip eden hekiminizdir. Sizi takip eden hekiminiz uygun görürse yaptığı tetkikler sonucunda eğer çocuğunuzun bakteriyel bir enfeksiyon geçirdiğini düşünürse çocuğunuza antibiyotik başlayabilir. Ya da paraziter bir enfeksiyon, paraziter bir ishal geçirdiğini düşünüyorsa ya da böyle bir tanı koyarsa o zaman da parazit ilacı başlayabilir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi viral enfeksiyonlarda, viral ishallerde çoğu zaman e, bir antibiyotik ya da başka bir parazit ilacına ihtiyaç duyulmaz. Ancak çocuğunuz bakteriyel bir enfeksiyon geçiriyorsa o zaman antibiyotik, paraziter bir ishal geçiriyorsa da o zaman parazit ilacı kullanılabilir. E, tabii parazit dediğimizde de aslında en çok hani bilinen halk arasında nedir? İşte amipli dizanteri dediğimiz şey. İşte aslında bizim paraziter enfeksiyon dediğimiz şey e, Latince Entamoeba histolytica dediğimiz yani amipli dizanteridir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi başka parazitler de enfeksiyonlar yani paraziter ishallere neden olabilir ama e, genellikle en şiddetli paraziter ishallere neden olan e, ajan amipli dizanteridir. Kanlı ishali olan çocuklarda mutlaka bunun da değerlendirilmesi ve gerekli, gerekli görülürse parazit ilacının başlanması gerekir. E, çocuğunuza eğer uygun şekilde tanı konulursa tedavisi e, bakteriyel bir ishal ise ona uygun şekilde antibiyotik olarak başlanırsa ya da paraziter bir ishal ise ona yönelik olarak parazit ilacı başlanırsa genellikle ciddi bir sıkıntı olmayacaktır. Gene çocuğunuzun sıvı kaybı varsa da ağızdan alımı iyi değilse çocuk hastaneye yatırılabilir. Damar yolundan sıvı desteği verilebilir. Yok çocuğunuzun ağızdan alımı yani oral alımı beslenmesi ise sıvı tedavisini e, siz e, ağızdan evde işte bol sıvı vererek, su vererek yapabilirsiniz. Bunlar gene ishal kusma tablosunda çocuğunuzu desteklemek için yapılabilecek şeyler. E, çocuklarda enfeksiyonlara bağlı ortaya çıkan ishal ve kusma gastroenteritten mümkün olunca e, bahsetmeye çalıştım. E, biraz da sonunu hızlandırdım işin açıkçası. <laughs> Daha yavaş anlatabilirdim. E, biraz hızlı konuştum. E, gene sorular varsa onları cevaplandırabiliriz ama anladığım kadarıyla bizi takip eden, izleyen arkadaşlarımızın, dostlarımızın soruları da bitmiş gibi gözüküyor. E, videoyu hızlıca burada bitireceğim.
E, kafanıza bakalım, takılan soruları gene bu videonun altına ya da diğer biz başka çektiğimiz videolar da var kanalımızda. O videoların altına yazarsanız oradan mümkün olduğunca cevaplandırmaya çalışacağım. Bizi izlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, herkese gene mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler.